Merhaba arkadaşlar, bugün size bilgisayarımı tanıtacağım. Bilgisayarım normal. Windows 10 arkadaşlar. Hemen başlayalım. Burada oyunlar var. Daha çok oyun vardı ama bazılarını sildim. Yeni yükleyeceğim. Bir sürü oyun yükleyeceğim arkadaşlar. Burada uygulamalar var arkadaşlar. Böyle şey uygulamaları. Bunlar tabii şey hani hack şeyi. Ondan sonra burada müzikler var arkadaşlar. Burada resimler var. Daha resim yok ama. Burada videolar var. Şurada video mu? Bunu koyacağım. Ondan sonra bilgisayar var. Yandex var. A var. MediaGet var. Geri dönüşüm kutusu var. Skype var. WinRAR var. Google Chrome var. Bu torrent var. Bu edit programı arkadaşlar. Bazı videolarıma bunu yapacağım. Bu YouCam çektiğim şey şu an mesela. Bunda işte böyle değişik şeyler falan yazıyor. Böyle not var. Burada böyle internetler var. Facebook var. Torrent var arkadaşlar. Bundan da oyun yükleyeceğim. Ondan sonra bu benim profil resmim arkadaşlar. Şöyle diyelim, göstereyim ben. Yüklensin arkadaşlar. Bu benim profil resmim arkadaşlar. Ondan sonra burada böyle şeyler var. Market falan var şurada. Böyle oyunlar falan var şurada arkadaşlar. Tabii 3 tane oyun var işte. Şöyle oyunlar falan var. Şöyle oyunlar var. Ondan sonra dosyalarda bir dakika arkadaşlar. Burada arkadaşlar işte videolar buraya gelmiş. Müzik, işte belgeler. İşte Sticker Driving, bunu silmiştim arkadaşlar. GTA San Andreas, bunu da silmiştim. Çünkü virüs vardı. Geri yükleyeceğim onu. Avengers vardı. Bunu da sildim arkadaşlar. Bayağı bir donduruyordu. Oynanmıyordu yani oyun. Sonra işte Lenovo var. Rockstar Games'in şey var. YouCam var gene. Minecraft 1.8 var. Ondan sonra bunlar tabii şey açılmıyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bilgisayarım böyle yani. Yani şöyle masa üstünde işte bunlar var, gösterdim az önce. Android sistemde açılmıyor tabii. İşte Loading Pro falan böyle değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Şurada işte şunlar var. İşte primi görüyorsunuz. Ses. Wi-Fi. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenin, yorum atın, like atın, abone olun arkadaşlar. Yorum yapın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.